Bu kadar mantık sana yakışmıyor Anton.
Artık beni korkutmaya başladın. Bazen geri çekilmeyi bilmek lazım.
Bu oyunu ben kuruyorum. Hala ne kadar güçlü olduğumu göremiyor musun?
Güç mü? Sen ne gücünden bahsediyorsun? Şurada kapana kısıldık. Şurada pencereden başımızı bile dışarı çıkaramıyoruz.
Sakinleş. Bana Lodos'u bul.
Lodos mu?
Evet, Lodos. Neslihan Erdemsoy'a bir söz verdim. Ona mahcup olamam.
Sen ciddisin.
Fazlasıyla.
Tamamdır Nazlı. Arkadaşlar geldi. Siz yerinizi alabilirsiniz. Herhangi şüpheli bir durum olursa beni haberdar edin lütfen.
Tamamdır, anlaşıldı.
Cihangir, ne yapıyorsun?
Ben burada daha fazla duramıyorum Gizem.
Cihangir, doktoru duymadın mı? Daha toparlamadın bile.
Benim onu bulmam lazım.
Bütün ekipler bunun için çalışıyor zaten.
İyi, ne güzel. Ben de bir ucundan tutmuş olurum ha.
Cihangir, bak. Sen ben istemesem de benim hep yanımda oldun. İzin ver bu kez de ben senin yanında olayım.
Yardım etmek istiyorsun.
Evet, yardımcı olmak istiyorum.
O zaman bana kurallardan bahsetme. Burada kalman lazım deme. Sadece anla. Eğer beni anlamayacaksan, hissettiklerimi hissetmeyeceksen yardımına ihtiyacım yok.